Duy kalkma, otuy otuy. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkese, ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün Grimace Shake resim yarışması Part iki başlıyor. İsim Mahmut Emir, yaş on. Tepesinde Gaffur olan bir Grimace Shake ve Grimace Shake içeceğini içiyor. Pisicik hemen sol tarafında bir insan var. Ve o insan Grimace Shake içeceğini içtiği andan sonraki hali sağ tarafta görüyorsunuz ki lanetlenmiş artık. Evet, o, o mosmor olmuş P S J. Necmi? <laughs> Bizim, bizim, benim Necmi'm bu lan bu. İç açıları toplamı yüz seksen miydi üçgenin pisicik? Üçgen bir Grimace Shake çizmiş bizim Necmi. <laughs> ee, evet, ayakların dış açısı toplamı. <laughs> Geometri mi lan bu Necmi? Patiğine sağlık. İsim Toprak, yaş yedi. Oo, bir versus var. Kamera man versus Grimace Shake ve hakem benim tabii ki de. Ama şurada neden artı işareti var kanka benim kolyemde? Kanka Allahu Ekber! Artı işareti de. <laughs> Ya ya şaka yapıyorum. Tabii ki senin onu koyma amacın başkadır diye düşünüyorum pisicik. Kamera adam mı Grimace Shake mi alır bu versus'ı pisicikler? Bence e, Grimace Shake tatlılığıyla yener. Çok güçlü kuvvetli demiyorum ama tatlı bir yanı var ya. Hani belki kamera adamı kandırabilir böyle bu tatlı görünümüyle. Sonradan onu böyle ham yapar falan filan. Son zamanlarda gördüğüm en tatlı kötü karakterlerden biri Grimace Shake P S J. Yiğit, yaş on. Among Us karakteri. Evet, bir Among Us karakteri görüyorum. Grimace Shake. Minyon. <laughs> Hu hu. Abi ben cinsiyetini yazan Abdullah'ım. <laughs> Ya, Abdullah. Al bakalım evlat. Kendi patilerimle yaptım. Patisi olan bir Grimace Shake var. Kaşlara bak. <laughs> Kanka bu kaş ne? Evet, aşağıda Grimace Shake konuşuyor pisicikler ama ben para verip almıştım. Evet kanka, içeceği niye konuşturdun ve içecek neden ama ben para verip almıştım dedi. Onu tam idrak edemedim. Kaşlardan gözümü alamıyorum ki resimde kanka. Patine sağlık. McDonald's bu ne? Wow. İlk defa bu kadar gerçekçi bir resim görüyorum. Bunu bilgisayardan çizmiş pisicik. İsim Rüzgar. İskelet Lord. <laughs> İskelet Lord. Kendine lakap da koymuş. Lordum. Şurada eski McDonald's yaratığı yatmış. Onun yerine Grimace Shake almış ama şu yeşil olan ne kanka? Ve yukarıda iki tane daha bir şey var. Help me yazıyor kapıda da McDonald's'ın orada. Anladığım kadarıyla Grimace Shake arkadaşıyla beraber McDonald's'ı eline geçirmiş. Ve İskelet Lord Rüzgar da McDonald's'ı Grimace Shake canavarlarından kurtarıyor. Tu Alp. Yaş altı, altı yaşında. Doğum tarihi mi yazmış lan oraya? sıfır sekiz dokuz iki bin on yedi. Aa, önümüzdeki ayın sekizinde doğum günü var. Tu Alp'in, o zaman sana Grimace Shake birthday'ler diliyorum kankam. İyi ki doğdun, şimdiden söyleyeyim yani. Yaş altı. Ben altı yaşında ne yapıyordum la? Buldum buldum. Kuyruğumu alıp halıya şey yapıyordum. Pisicikler sürtüyordum. Niye öyle bir şey yapıyordum bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyordu ya. Minnak kedi kuyruğumu alıyordum böyle halıya böyle Halıya sürtüyordum. Obilik. Adım Efe, yaşım on iki. Evet, burada Grimace Shake içeceğini içen Gaffur, yani ben pisicik diyorum ki hmm, mükemmel olmuş pisicikler. O sırada arkamda beliren şeytan Grimace Shake. Aynen Gaffur, senin karaciğerin gibi çok güzel kanka. Neden karaciğer? Neden pankreasım değil? Hani Bambam pankreasımı yiyecekti ya pisicikler. Anladınız ha? İnce, çok ince yaptım espriyi. P S C patine sağlık bu arada. İsim Kutay. Yaş beş mi? Kankam yapma. Ben beş yaşında ne yaptığımı hatırlamıyorum bile. Sen beş yaşında ne yapıyorsun? Harbi ne yapıyorsun kanka? Bunlar neymiş ya? Ee, McDonald's önünde iki tane insan Grimace çekeceğini içiyor. Birininki küçük, birininki büyük. Demek ki bu zengin ki büyük boy almış. Bu fakir. Benim gibi küçük boy alabilmiş. Ee, yukarıda kızgın suratlar var. Herkes yavaştan mora dönüşmüş yani pisicikler. Grimace Shake laneti yavaş yavaş böyle e, insanları eline geçirmiş gibi bir şey mi kanka? Öyle bir şey mi? Burada niye havuç var lan? Tavşan mı gezdiriyor bu insan? <laughs> Bu da tavşan galiba. Kutay'ın tavşanlara karşı bir ilgisi, alakası var. O zaman sana iyi havuç kıt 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 kıtlamalar. Hobilik. Oh my gosh. İsim Nermin. Yaş on iki. Azeriyim, Azerbaycan'a buradan selamlar. Benim boyum olsa da bir elli seni kaldırabilirim yukarı bir elli. Evet, Azeri kardeşimize de buradan selamlar. Happy birthday Grimace. Ya bana niye bu lanetli şeyi dedirttirdin? Ya şimdi Grimace Shake gelirse yanıma Nermin? <laughs> Resim bana aittir. İnanmayan gitsin araştırsın. Resim üç saat otuz iki dakikamı almıştır. Ne? üç saat otuz iki dakikanı aldığına inanırım. Çünkü resimde duygu var arkadaş. Bak gözlerine bir bakın bak. Hem insan olan bakın hem Grimace Shake'in bakın. Ya bir duygu bence geçiyor. Bir his geçiyor. O hissi vermek de öyle kolay değil ha. Bak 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 Grimace Shake'in sinsi sinsi insana nasıl baktığına bak. İçeceği içmesini bekliyor. Şu gözlerdeki heyecan. Ondan sonra insanın gözlerine bak. Yavaştan Grimace Shake böyle etkisini gösteriyor. Yavaştan bir mayışma, lanetlenme durumu. Patiğine sağlık. Hobilik. İsim Rüzgar, yaş yedi. Rüzgar, ha bu Lord olmayan Rüzgar. Daha demin iskelet Lord Rüzgar vardı ya. Bu düz, düz Rüzgar. Bir ev var pisicik, Grimace Shake evi. Kapıda McDonald's sem- sembolü var. Merdiven var aşağıda. Tamam, aşağıda merdiven olmasını anladım da yukarıda niye merdiven var kanka? Ha, Grimace Shake yukarıdan aşağı mı inecek? Patiğine sağlık kankam. İsim Genç Han. Genç Han. Sen şimdi nane yemedin mi Gaffur? Bunun tadı çok iyi. O sırada Gaffur, evet. <laughs> Arkasında Grimace Shake yaratığı varken bile hala da içeceğin tadının güzel olduğunu söyleyen Gaffur. Wow. Çok rahat. Çok profesyonel. Patiğine sağlık. Genç Han. Cengiz Han. Yiğit Han. Kaan. Kankam senin deden Moğol falan mıydı? Böyle savaşçı asker falan mıydı? He? <laughs> Adım Sedef, yaşım on. Grimace.
Evet, shake yok. Grimace var sadece. <laughs> Okey. Bu dişi Grimace pisicikler. Bakın surat ifadesinden. Ay bugün çok gerginim. Ay ay. İçmeyin be şunu, içmeyin beni artık yeter ay. <laughs> Trip atan e, dişi Grimace Shake gibi geldi bana. P S Shake. Patine sağlık. Eren. Yaş dokuz. Kuşlar çizmiş bir sürü bir sürü bir sürü. Bu ay mı kanka? Kanka ay neden sarı? Okey. Sorgulamıyoruz. Çünkü bu, bu bir hayal gücü. Hemen aşağıya geçelim. Bir McDonald's var. Grimace Shake içeceği üretiliyor ve tavuk Grimace Shake çıkıyor. İçin için. <laughs> Ve ondan kaçan Gafur Selami ve Necmi. Kankam Bandit nerede? Zeynep Asker. Rümeysa. Patine sağlık kankam. Adım Nic- Nicat mı? Nicat. Ni- Nihat? Nihat mı? Nihat'tır o ya. Nicat ne? Ni- ben yanlış mı okuyorum? Niket. Nikat. Niket. Oh! Niket. Güzel espri bak. Eğer eğer bunu düşünerek yaptıysan nice. Niket. Yaş on bir. Evet, burada e, göbüşü olan bir Grimace Shake var. Hı hı. Bir dakika pisicik. Benim gördüğümü size görüyorsunuz mu? Grimace Shake'in ayağının arkasında bir ayak daha var. Görünmez Grimace Shake. İmdat. Ay korktum. Korktum korktum. İsim Meryem İnci. Yaşı dokuz. Harbiden İnci gibi güzel bir resim olmuş. Oo, oğlum bu harbi korkunç duruyor ha. Aşağıda da ben bayılmışım içeceği içtikten sonra. Meryem harbi patine sağlık. İsim Hüseyin Poyraz, yaş on. Evet, burada bir hikaye var. Bakalım anlayacağız. Dur. Şimdi baloncukları rakam rakam sıralamış. Oh be, aradığım şey bu. bir. Ne istemiştiniz diyor. iki. Ve ben müşteriyim pisicikler, seni diyorum. <laughs> Kanka niye ben seni istiyorum? Okey, devam edelim. üç nerede? Ha kanka şu iki gibi ama şu üç, biz ona üç diyelim. O üç belli ki üç. Bir dakika diyor pisicikler. Bir dakika diyor. Şaşırıyor galiba. Abi ben üç tane yerim diyor Necmi. <laughs> Ne oluyor lan? Abi ben açım diyor Bandit. Buyurun. Ne oluyor kankam? Kankam beynim yandı ya. <laughs> Be- beynimi yaktın yemin ederim. Bir gittim geldim yani. Bir gittim geldim kral. Patine sağlık. Emir Sarp Manav. Al sana Gaffur abi. Al sana Grimace Shake. Al sana Grimace Shake. Hobilik. İsim Meryem İnce. Aa, bu daha demin vardı. Yasak. Pisicik. Hmm. Bir pisicik sadece bir adet resim atabilir. Aa lütfen lütfen. Buna çok dikkat edin. İsim Kürşat, yaş dokuz. Evet, güneşli bir hava pisicikler, yaz havası. Samet Karataş Grimace Shake'i içtikten sonra artık Grimace Shake'e dönüştüm. Samet Karataş bir YouTuber mı, ünlü biri mi, kimdir bu? Ya da arkadaşın falan mı? Ne, bilemedim kankam. Samet Karataş kim? Yoruma yazarsın. Patine sağlık. Evet, Grimace Shake'e dönüştükten sonra mutlu olan ilk kişi olabilir. Hu hu.
Yaş on buçuk. Ee, nehir. Lavral mı? Lavral. Nehir. Ana. Burada bir girl e, grimace shake var ve aşağıda Gaffur var. Ama patiler yerine kanatları var Gaffur'un. <laughs> Şunlar kanat galiba. Ya şu mor şeyin bizde hep beyazı olurdu. Sahip evin her yerine koyardı. Televizyon masasına, sehpaya, dolaplara, oraya buraya her yere koyardı. Şu an bir eskilere gittim. Ah be. Patine sağlık kankam. Ayşenaz yaş sekiz. Resmine bakmadan önce P S C videoya like'lar ve yorumlar şu an atıldı mı? Atılmadıysa lütfen hemen şimdi şu an atabilir misiniz? Like'lar ve yorumlar atıldıysa, Gaffur'a destek olunduysa Gaffur çok sevinmiştir ve hemen ne yapmıştır? Garten of Banban dört resim yarışması başlamıştır pisicikler. Yorum kısmında e, Discord sunucumu koyacağım. Discord sunucumda zaten Bannet ve Necmi P S C'yim sizlere yardımcı olacak. Katılma şartlarını, nasıl resim göndereceğinizi hepsini orada söyleyecekler size pisicikler. Garten of Banban dört resimlerinizi bekliyor olacağım. Şimdi gelelim resmimize. Gaffur abi seni çok seviyorum. Ben de sizlere P S C. Hele ki resimlerinize bayılıyorum vallahi ya. Hadi iç. İç şunu Gaffuy. Hı, hayır asla içmem. <laughs> Tam aynı böyle surat ifadesi. Hı, içmeyeceğim, içmeyeceğim, içmeyeceğim. <laughs> Patine sağlık. Altay yaş on bir. Sizi yiyeceğim pisicikler. Koruyucu kalkan ben miyim? Wow, Necmi ve Selami'yi koruyorum. Gene Banlıt nerede? Zeynep Asker Rümeysa. Kovulmuş Göktürk. Yapay zeka Necmi bunu içmemeliyiz diyor. Selami de hadi kaçın diyor. <laughs> Ben de orada kendimi feda etmişim. Patimde kalkan. Kaptan Gaffur. Hu hu. Deniz yaş on. Ana Kisimisi mi lan o? Aa Kisimisi. Kisimisi. Bayağıdır seni görmüyorum. Poppy Playtime Chapter üçte buluşacak mıyız? Görüşecek miyiz? Huggy Wuggy ile aran iyi mi? Umarım bozuktur aranız. Çünkü ben seni seviyorum. Hmm, Kisimisi. Hmm, Grimace Shake bırak Kisimisimi. Gerçi o seni yer lan. Seni var ya mahveder. Bunu Gaffur'a içireceğim. O sırada Kisimisi hayır Gaffur'a içiremezsin. Beni, beni koruyor. Demek ki beni seviyor. Poppy Playtime Chapter üçte görüşmek üzere. Kisimisi. Kerem Yaşon. Anam gene görünmez bir Grimace Shake görüyorum arkada bakın. Ve daha büyüğü. Ghost Grimace Shake. <laughs> Şerif Efe yaş on üç. Şerif. Yoksa sen Şerif Toadster'ın arkadaşı mısın? Sen de mi şerifsin? Ve patiler havaya. <laughs> Şerif geldi. Aa Steve de burada. Ve devasa bir Grimace Shake içeceği. Steve diyor ki içsem mi acaba diyor. Among Us da diyor ki öldürürüm içersen diyor. Bir dakika kanka. Among Us sen olayı çok yanlış anladın kanka. Eğer Steve bu içeceği içerse zaten ölecek. Yani içerse senin onu öldürmene gerek kalmıyor kanka. Sen çok yanlış anlamışsın. Zaten ölecek içerse yani. Sarı beyaz kedi yaş on üç. Sarı beyaz kedi. Renklerden kendine bir isim koymuş piyasaya. Penguene benzeyen ürkmüş bir Grimace Shake var. <laughs> Kolları nerede? O bilik. Abi bir insan bedava mı diyor? Neye diyor? Ha Grimace Shake içecek dağıtıyor. Evet diyor, gel diyor, bedava diyor. İçme, içme kankam içme. O bilik.
İsim Raul. Yaş on. Raul ne demek kanka? Bir futbolcu adı gibi geldi bana Raul. Bize elini uzatan bir grimace shake var pisicik. Patimi vereyim mi vermeyeyim mi? Vereyim mi vermeyeyim mi? <laughs> Yoruma yazın. İsim Mehmet, yaş on bir. Mor renk bulamadım. Aga be. Sütün altını yakmaya gidiyorum Mehmet için bugün pisicikler. Mor renk bulamadığı için Grimace Shake'i maviye boyayan koca gönüllü Mehmet. Bugün sütün altını senin için yaktım be kankam. Hobilik. Asuman yaş sekiz. Oo bir dakika. O ne lan? Şu ne? Kedisinin patisi mi o? Lan gerçek bir pati. <gasps> Gaffur benimle evlenir misin mi? <laughs> Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> Abi yapana kadar patim ağrıdı. Bir dakika. Bunu gerçekten bir kedi mi yaptı? Bir konuşan kedi daha mı var? Ama bize öyle bir bilgi gelmedi. <laughs> Kankam patine sağlık. Aşırı güzel olmuş. Davut yaş dokuz. Al Gaffur Grimace Shake.
Ee, tamam teşekkürler. Abi içme, o zehirli abi.
Kankam tadı çok güzel duruyor. Wow. Elisa yaş yedi. Gaffur seni çok seviyorum. Ben de sizleri pisicik. Çok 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 seviyorum. Abi kör Gaffur vakası yaşanmasın. <laughs> Evet iki bin yirmi dörtten dileğin nedir? Abi kör Gaffur vakası bu sene yaşanmasın ya. <laughs> Bu güzelmiş P S C. Şey, Grimace Shake nerede göremiyorum ya. Allah Allah. Resimde Grimace Shake niye yok? Kör oldum. <laughs> Kör oldum. <laughs> İsim Naz Elmas, yaş on. Seni çok seviyorum Gav. Ya oğlum siz seni çok seviyorum diyen o patilerinize, o, ya, o yazıyı yazan patilerinizi alacağım. Böyle nam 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 yiyeceğim. He? İngilizce de var. I am uh, loving it. Kankam sevgiyle alakalı bir şey değil mi? Biliyorum ama. Ve Grimace Shake ünlem işareti, bir soru işareti var. Bir, bir üzgün, bir suratında bir belirsizlik var. Yoksa pişman mı oldun insanlara bu içeceği içirmekten he? Çok pişman oldum bu içeceği içirmekten. Hobilik. Aa, o ne lan? <laughs> Jumbo Josh Grimace. Kaslı Grimace Shake. <laughs> Ve cüce Grimace Shake. Zişan. Zişan. Yaş sekiz. Zişan anlamı ne kankam isminin? Hemen yoruma yazın. Ağaç adam Grimace Shake pisicik kaslı bir şey böyle. Ee, yanında ufacık bir Grimace Shake var. Patine sağlık. Miraç yaş on bir. Ulan bu ben miyim kanka şu yerde yatan şey? Parçalara mı ayrılmışım, ne olmuş? Korkmayın korkmayın pisicikler, tek parça halinde buradayım. Çağrı yaş altı. İnsanları kovalayan bir Grimace Shake canavarı. Ve ortada kocaman bir Grimace Shake içeceği. Patine sağlık Çağrı. Oo, bu ne? Türkçe sınavında bu kadar diyalog yok. Abo, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet Zeynepçik, bakalım ne çizmişsin. Abo, ben bunu anlayabilecek miyim? Kanka keşke numaralandırma yapsaydım. Ben önce ne, nereden başlam okumaya?
Evet, oğlum Necmi'nin patisinde niye silah var? Do- niye herkesin patisinde silah var? Yavru kedi, Doruk, Necmi, Bandit hepsinin patisinde silah var. Bebe komutan Gaffur. Ben komutan Gaffur'um. Burası kedi özel harekat. Çok yakında değil. Şimdi başlıyor savaş. Sen de bu savaşta benim yanıma yanaş. Sınırlı sayıda bedava grimace shake'ler var. Ee, ama sakın almayın. <laughs> Ve insanlar almaya gidiyor. Biz de o insanları engellemeye mi çalışıyoruz? Ben kötü değilim demiş Grimace Shake. <laughs> Oğlum biri şurada banka soyuyor. Aa, kaos pisicikler. Dünya karışmış, birbirine girmiş. Grimace Shake insanları delirtmiş. Kaos, savaş ve bütün bunları engelleyen, hangi gezegenden geldiği belli olmayan komutan konuşan kedi Gaffur ve askerleri dünyayı kurtarıyor. Acaba hangi gezegenden geldik? Bunu hiç düşünmediniz değil mi pisicikler? Çünkü siz bizi hep dünyada tanıdınız ama bizim gerçekten geldiğimiz, bizim gerçekten ait olduğumuz bir gezegenimiz var. Bunu şu an söyleyemiyorum maalesef. Ay, ama ama bir elbet bir gün söyleyeceğim P S Jack. No. Bak sen şu Grimace Shake'i Blue ve Green'i almış. <laughs> Purple da üzülüyor. Beni niye almadın lan diyor Aras. Yaş yedi. <laughs> Aşağıdaki Grimace Shake de şey diyor Purple'a. Üzülme üzülme seni ben alacağım diyor. <laughs> Yukarıda Gaffur var bir tane. <laughs> Patine sağlık kankam. Bakın pisiciklerim, şu diyaloglar var ya, onlara numaralandırma koyun. Ben hangisini okuyacağım önce, sıralamayı nasıl yapacağım bilmiyorum, o yüzden karıştırıyorum. Lütfen bunlara dikkat edin. Yaş sekiz, adı Ayşe Ece. Gaffur'u takip edin. <laughs> Sağ ol kankam. yüz K olmamı da çok az kaldı. Hadi abone olun. He. Abi bir öncekine de katılmıştım. Oo, ama kankam bir öncekine katılanlar bir sonrakine katılamıyor diye bir kural vardı. Lütfen bir daha yapma, olur mu? Çünkü biliyorsunuz ki bu part iki. Bir de part bir vardı. Ben katılım çok yüksek olduğu için, ilgi alaka çok yüksek olduğu için part ikiyi çekeyim dedim. Ve part ikiye de part bire katılanları almayalım diye düşünmüştüm. Pisicik bir hata yapmış, olur. Olur, bir daha yapmaz. Değil mi pisicik? Heh. Hadi okuyalım yazıları. Bandit, Necmi neredesiniz? E ben Bandit'la Necmi'yi mi arıyorum? O sırada Bandit. Vent'te mi? <laughs> Evet, Bandit Vent'teymiş. Aa, bu Bandit. <laughs> Gaffur abi, Necmi, hadi bir şeyler diyor kedi, wow. Evet, Bandit kaçırılmış pisicikler Grimace Shake tarafından, Allah rahmet eylesin, çok iyi kediydi. Aşağıda bir yazı yazıyor ama Grimace Shake ölür ve kediler, kediler sütlerini yudumlar. Ha, artık Grimace Shake yok, süt var. Gri Milkshake. Hani Grimace, Gri Milk. Hu? Hu. Karanlık bir resim. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. A B D Washington. Çeken kişinin yaşı on üç. Çeken kişi ajan mister Yusuf. Yusuf sıfır bir Adanalı. Karanlık temalı bir resim olmuş Yusuf. mister Yusuf iki tane McDonald's yaratığını yan yana getirmiş. Kankam ne yaptın kanka? Biz biriyle uğraşamıyoruz. Sen ikisini niye yan yana getirdin? Patine sağlık. Gün gelir devran döner demiş Zeynep yaş on. Şimdi biz bu çocuğu sıradan bir gün la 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 diye giderken McDonald's'a gidiyoruz. Oradan bir tane Grimace Shake içeceği alıyoruz. Çok masumuz, çok safız. Çocuğuz yahu. Onu içtik.
Ve arkamızda belirlenen şeytani sinsi Grimace Shake bizi lanetliyor. Ve masum çocuktan lanetli çocuğa dönüşüyoruz pisicikler. Oh, o da ne? Önümüzde bizi canavara dönüştürmüş olan Grimace Shake yaratığı. Ve onu orada öldürüyoruz. Buradan alınan mesaj şudur pisicikler: ne ekersen onu biçersin. Yani birine nasıl davranırsan sen de aynı muameleyi görürsün. O yüzden sana iyi davranılmasını istiyorsan sen de iyi davran. Sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de öyle davran. Temalı resim çok güzel olmuş kankam. Patiğine sağlık. Oo, burada bayağı malzemeler var kankam. Elif Aygül yaş dokuz. Çok tatlı bir Grimace Shake çizmiş. Aa, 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 Grimace Shake'in yansımasını gördüm. Aynadan. Ay tırstım. Public. Çınar yaş yedi. E, bamban şapkası takmış bir Grimace Shake görüyorum. Gaffur abi diye bana mı sesleniyor ve Grimace Shake bile benim hayranım. Yok ya estağfurullah estağfurullah yok yok. O benim hayranlığım Grimace Shake olan ya. Ben kimim ya? Çınar yapma kanka. Kıskanır beni, yemeğe falan gelir kanka. Obilik. Bartu yaş on bir. Sınıf beş A. Abi pek boyamadım. Kanka bu boyamamış halin mi? Hayır ne yapacaksın kankam da filli boya getirip öyle mi boyayacaksın? Boyamışsın. Çok güzel olmuş. Patiğine sağlık. Ad Ahmet yaş dokuz. Oo. Çok tatlı bir Grimace Shake görüyorum burada. Bu da galiba The Girl. Dişi bir Grimace Shake. E bugün ne kadar çok dişi Grimace Shake gördük yahu. Çok tatlı, çok tontiş olmuş. Patiğine sağlık kankam. Huggy Wuggy, Grimace Shake ve Gaffur. Evet. İsim Ada, yaş on bir. Ada. Sana Ada diyebilir miyim kanka? Ada. Çok havalı bir isim ya. Ada. Evet, Huggy Wuggy versus Grimace Shake ve hakem gene benim P S J. Kim alır derseniz, valla ikisi de çok tatlı. <laughs> Ha, ben Huggy Wuggy alır diyorum. Sen hangisi istiyorsan yoruma yaz P S J. Çınar yaş on bir. Grimace ve ailesi. <laughs> Bir dakika dur. Bu anne, <laughs> bu baba, bu da evlat mı? Ya da bu anne, bu baba, bu evlat. Tamam tamam çözdüm. Bu anne, bu baba, bu da evlat. Hobilik. Happy birthday Grimace. İsim Sara, yaş on dört. Pisicikler bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Çok iyi. Bir insanla Grimace Shake arkadaş olmuşlar ve beraber Grimace Shake içeceği içiyorlar. Abi çok güzel ya. Animelere zaten bayılıyorum. Çok güzel olmuş. Pisicik patine sağlık. Yağmur yaş on bir. Evet gene bir sürü metin var. Ve numara koymamışsın kankam. Bundan sonra numara koymaya çok özen gösterin, olur mu? Çünkü yarattığınız hikayeyi anlamak istiyorum. Böyle karışık olunca tam anlayamıyorum. Ee, o yüzden numara koymayı unutmayın pisicik bundan sonra diyaloglara. Hele ki önümüzde Garten of Banban dört resim yarışması var. Bol diyaloglu, bol hayal gücülü. Bekliyorum resimlerinizi pisicikler. Şimdi şu resmimizi inceleyelim bakalım. Yağmur'un yaptığı. Şimdi bu bölüm bölüm mü kankam? Şurası mesela bir bölüm, şurası ikinci, şurası üç, şurası dört. Ortada bir şey var. Ben anlayamıyorum ya. Bunları biraz daha anlaşılır yapın. Yazılar mesela bak tam okunmuyor. Konuşan Gaffur abi diyor. Burada kedi Ee, M, Mel, Mel ne yazıyor bilmiyorum kanka, anlamadım. Sağ tarafa bakalım. Acaba hangisi demiş şu e, dişi pisicik? Biz bir yere gidiyoruz galiba. Yukarı çıkalım. Yanımdaki pisicik diyor ki bizi nasıl görmedi ya diyor. Ben de diyorum ne bileyim diyorum. Ve sağ tarafta e, burada ne yazıyor kanka? Buna oldu diyor bak. Bu ne? Ne yazıyor burada kankam, okuyamadım. Grimace Shake bir şey yakalamış. Ne yakalamış bilmiyorum. Aşağıya inelim. Ee, ben yerdeyim ve dişi pisicik diyor ki e abi kafana dikersen olacağı bu. Ha ben Grimace Shake içeceğini içmişim ve yerde bayılmışım. Tamam, burayı da anladım. Sol tarafa bakalım. <laughs> Grimace Shake içeceği dişi pisiciği uçurumdan aşağı atıyor. Bu final. Tamam, bu final. Anladım, bu final. Finalde dişi pisicik gidiyor. Ama ben onu kurtaramıyor muyum kahraman olarak? Sonu bayağı üzücüymüş B S C. Evet, resimler bitti. Gelelim finale. Grimace Shake Part iki resim yarışmasının benim kendi minnak gönlümce birincisine gelelim pisicikler. Dediğim gibi bu benim kendi minnak kedi gönlümden geçen birinci. Yoksa hepiniz zaten birincisiniz. Pisicikler, hepinizinki çok güzel. Bu bir yarış değil. Yarışma olarak algılama. Sadece sizleri teşvik etmek için bunu yapıyorum ben. Hayal gücünüz daha çok gelişsin diye. Ve yarışmanın galibi Zeynep Pisicik oldu pisicikler. Çünkü burada bize anlatmak istediği, verdiği mesaj beni çok etkiledi. Basit gibi görülebilir ama verdiğim mesaj mükemmel. Bakın burada yaratık masum çocuğu lanetliyor. Ve o lanetli çocuk gün geliyor kendisini lanetleyeni öldürüyor falan. Yani, yani demek istiyor ki pisicik, sen birine kötülük yaparsan gün gelir o da sana yapar. O yüzden sen hep birine çiçek ver ki o da sana çiçek versin. Bu videomuzun ana mesajı, ana teması, bu videodan alacağınız şey budur. Sen birine çiçek ver, uğur böceği ver, o da sana çiçek versin, uğur böceği versin, hu hu diyerek Garten of Banban dört resim yarışması başlamıştır. Discord sunucuma Necmi ve Bannet pisiciklerim size yardım edecek. Resimlerinizi bekliyor olacağım. Ay şimdiden heyecanlıyım, o diyaloglar, hikayeler, hayal güçleri, ama sizden bir ricam var. Lütfen bir tık daha anlaşılır yapın. Okurken daha rahat okuyayım, bir de numara koyun. Numara çok önemli bak. Çünkü bayağı diyaloglar çoğalmış. Bayağı yani bu bildiğin hikaye var. Sizden tek ricam budur pisicikler. Hayal gücünüzü kullanın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yepyeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.